Merhaba sevgili ebeveynler, ben astrolog Pınar Döngez. Ebebek YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sonbaharın üçte birlik kısmını geride bırakıp yepyeni bir aya giriş yapıyoruz. Hoş geldin Ekim ayı diyelim ve umarım tüm güzelliklerini bizlere getirir. Şimdi Ekim ayının hemen başında iki Ekim'de Terazi burcunda bir güneş tutulmamız var ki astroloji olarak da güneş tutulması hayatımızda önemli başlangıçlar ile alakalı olduğu için etkisini görünür bir şekilde üzerlerimizde hissederiz. Ki Terazi burcundaki tutulma daha çok anlaşma ve denge gerektiren konulara daha fazla odaklanacağımızı gösteriyor. İlişkiler, ortaklıklar, bir takım hukuksal konular ön planda olacaktır. E, ilişkileri çok fazla konuşacağımız zamanlardayız ve değişime de çok açık, dönüştürücü bir enerji getirecek ve olayların hızlı bir şekilde gerçekleşeceğine şahit olacağımız bir süreç başlıyor. Çocuklarımız açısından ise Terazi burcu döneminde onların sert olmayan bazı kurallara ihtiyaç duyabilirler. Sert ve kaba hareketlere biraz içerleyebilirler. Pütürlü yiyeceklere karşı, anne sütüne karşı iştahsızlıkları da olabilir. Bu dönemde görüntüye çok önem verdiklerinden iştahsızsa yemesini istediğiniz yemekleri böyle güzel şekillere sokmanız işe yarayabilir. Tatlıya ve süslü ortamlarda ilgilerini çok daha böyle çekecektir. Masalları, hikayeleri severler ve her gün aynı hikayeleri dinlemek onları hiç sıkmayacaktır. Ve bu dönemde kendilerine devamlı böyle diğer insanlarla, çocuklarla kendilerini karşılaştırabilirler. Bu yüzden iyi bir kişilik gelişimi için sizler ebeveynleri olarak onları diğer çocuklarla da asla kıyaslamamalısınız. Her koşulda çocuğunuzu onaylayarak onlara bunu hissettirmelisiniz. Aynı zamanda tabii ki onların seçim yapmakta da böyle daha erken yaşlarda zorlanan çocukların iyi ilişkiler kurmasını istiyorsanız karar vermenin hayatını ne kadar kolaylaştıracağını, yanlış karar olsa bile karar vermenin aslında ne kadar önemli olduğunu ona bu süreçte anlatmalısınız. Fikir verin, ilham verin ama son sözü muhakkak kendileri söylesin. E, kendi hareketlerinden kendilerinin sorumlu olması bu süreçte çok çok önemli olacaktır. on yedi Ekim'de de Koç burcunda bir dolunayımız var ve ayın ikinci yarısı çocuklarımızın biraz keşfetme arzusu kendini gösterecektir. Sabırsız yapılarıyla bir o kadar canlı, hareketli, hevesli ve kıpır kıpır bir süreç e, tabii ki başlayacak onlar için. Eğer isteklerini yerine getirirken gecikirseniz, gecikirseniz eğer burada sizi düşmanıymış gibi algılayabilirler. Her işi kendi başlatmaktan yana olacakları için merak duygularını lütfen bastırmayın. Bırakın böyle bir şeyleri keşfetsinler, yeri geldiğinde de kirlensinler. Hani içgüdüsel olarak davranabilirler, yeri geldiğinde valla tostlayabilirler, yeri geldiğinde de inanın çok güzel şeyler başaracaklardır.
Bu yüzden onlarla savaşa girmeyin. Benlik duygularını öğrenecekleri bir on beş günlük süreç var önümüzde. Evet, bu dolunay bir de Kiron'la kavuşumda tabii ki düşmelere, sakarlıklara da açık zamanlar, hastalanmaya davetiye çıkaran da bir dolunay bu. O yüzden evdeki köşelere de dikkat edelim, daha e, bir özen gösterelim. Özellikle Koç burcu baş bölgesiyle ilgili olduğu için bu bölgelere de ekstra dikkat edin derim. Evet sevgili ebeveynler, çocuklarımızın burç yorumlarını dinlerken yükselen burçlarını da dinlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Ee, evet, bebeklerimiz için tüm bunlar ne anlama geliyor? Gökyüzü bize ne anlatıyor? Hadi gelin burçlarımıza başlayalım. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan bebeklerimiz için onlar bir kere tutulmayı yedinci ev alanlarında ön plana çıktığını göreceğiz. Yani paylaşmayı öğrenme zamanları olacak Ekim ayı onlar için. Belki kardeşleri, kuzenleri vardır ya da arkadaşlarıyla daha fazla böyle bir araya gelir. Elindekilerine, o sahip olduklarını başkalarıyla paylaşmak ve öğrenmek zamanı. İlgiyi ve sevgiyi daha paylaşmak zamanı diye gösteriyor gökyüzü bizlere. Bir taraftan da tabii ki sekizinci evden geçen de gezegenlerin etkili, etkisiyle de böyle onların korkularının, endişelerinin biraz daha baskın olduğu, daha yaramazlıklar yaptığı ama tam adını kendinin de koyamadığı, belki daha çok ağladığı, kendini tam olarak böyle ifa- nasıl ifade edeceğini bilemediği gibi böyle bir zaman dilimi. Şimdi böyle eyvah diyor, şimdiye kadar hep böyle ilgi benim üstüme üstümdeydi. Şimdi böyle sahip olduklarımı paylaşmak zorundayım gibi bir duygu durumunda kendini hissediyor da olabilir. Şimdi tabii ki hani beni sevdiğinizi ne olur hatırlayın diyor. O yüzden bugünlerde onun yanında olmanız onu çok daha rahat hissettirecektir. on yedi Ekim'de Koç burcundaki bir dolunayımız da meydana gelecek ki altıncı aydan beri aslında ilgilendiğiniz konularda böyle bir sonuçlanma, bir tamamlanma, bir bütünlenme dönemi getiriyor size. Belki altı aydır süregelen böyle bir alışkanlığını kazandırmaya çalıştınız, belki tuvalete eğitimi veriyorsunuz gibi. Hani böyle bir dönemde artık onun sonuçlarını almaya başladığınızı görebilirsiniz Ekim ayında. Bu anlamda da kesinlikle güzel olacaktır. Bugünlerde çocuğunuz için aldığınız kararlar çok küçük böyle adımlar dahi olabilir ama eğitim hayatı için orta uzun vadede çok çok fayda sağlayacak gibi duruyor. Güzel bir Ekim ayı diliyorum sevgili koçlarımıza. Görüşmek üzere. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan bebeklerimiz. Evet, onlar için tabii Ekim ayında Venüs, Merkür, sonra Güneş onların karşıt burcundan geçiş yapacak. Bu karşısındaki kişilerin ya da sizlerin böyle fikir değişimleri, hayatınızdaki bir takım değişimler, koşulların belki de hızlı değişmesi onları biraz endişelendirebilir, biraz huzursuz kılabilir. Çünkü boğa burcu bebeğiniz, siz de çok iyi biliyorsunuz ki sabitliği ve güven alanını seviyor.
Bildiği yerin içerisinde olmayı istiyor. Fikir değiştirme konusunda böyle e, çok da e, siz ne kadar yapma evladım filan deseniz de o böyle kendi kafasının dikine gitmek isteyen bir e, yapısı var. O yüzden bugünlerde hadi şöyle yapalım, böyle olsun dediğiniz konuşmalarınızı görüyor, duyuyor ama yine de kendi bildiğini okumak istiyor olabilir. Ona lütfen e, bu süreçte zaman tanıyın bu anlamda. E, Terazi burcu tutulmasıyla Boğa burcu bebeğiniz bu hafta itibariyle böyle günlük rutin işleri, sağlığı ve düzen gerektiren konuları ön plana çıkacak. Şimdi tüm bunlarla ilgili konularda değişimlere gidilebilir. Bir alışkanlığını bırakmak, bir rutinini değiştirmek istiyorsanız uygun bir zaman dilimi olacak. on yedi Ekim'de Koç burcundaki dolunayımızla birlikte de onların on ikinci ev alanlarında olacağı için böyle biraz uykularının tetiklendiği, biraz zor uyuduğu, yardıma ve böyle desteğe daha fazla ihtiyaç duyduğu bir zaman dilimi. Kendini ortaya koymak isterken bunu tam olarak nasıl yapacağını bilemediği için biraz böyle fevri ve keskin çıkışlar yaptığını görebilirsiniz. Hiç merak etmeyin, geçici bir durum olacaktır. Üstüne gitmeyin derim. Güzel bir Ekim ayı diliyorum sizlere de sevgili ebeveynler. Görüşmek üzere. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan bebeklerimiz için Ekim ayı bir kere onların çok fazla yapacakları işler var gibi duruyor. Öğrenme, anlama, el yetenekleri, el becerilerini kullanma zamanındalar. Daha fazla kendilerini ve yeteneklerini ortaya koymak istedikleri, daha özgür, daha bireysel bir şekilde olmak istedikleri bir zaman dilimi. O yüzden kendilerini böyle ifade etmesine izin vermeniz önemli olacaktır. Bazılarımız böyle hobilere vakit ayırmak, drama, müzik, dans, resim gibi aktivitelerden çok çok keyif alacaklar. Önümüzdeki özellikle altı ay boyunca tabii tutulma etkisiyle birlikte onların kendi hayatlarındaki o ilgi alanlarını keşfetmek üzerine güzel bir yolculuk onları bekliyor olacak. Tabii ki İkizler Burcu konuşmak, görüşmek, bir arada olmak demek. İşte bu dönemde arkadaşlarıyla bir araya getirmek açısından da desteklemelisiniz. Sosyal çevresinde belki kiminizin arkadaş çevreleri değişebilir. Daha fazla insan içinde olmak isteyecekler. Zaten İkizler Burcu e, yani çok fazla böyle insanlarla konuşmak, iletişimde olmak hep böyle bunları ister. E, kendisi sosyal bir kişiliktir. Hep böyle birileriyle iç içe olmak onun en mutlu olduğu şeydir. Akrep Burcu'na geçen tabii ki Merkür ve Güneş etkisiyle Ekim ayı ile birlikte onların günlük rutin işleri, sağlıkları veya düzen gerektiren bir takım konuları da ön plana çıkıyor. Şimdi tüm bunlarla ilgili konularda değişime gidebilirsiniz. Bir alışkanlığını bıraktırmak, rutinini değiştirmek istiyorsanız çok da uygun bir zaman diliminde olacaksınız. Sağlık olarak da biraz çabuk hastalanmaya, soğuk algınlıklarına karşı açık oldukları, yani bunlara daha böyle açık olabilir. O yüzden de böyle dikkat etmekte fayda var. Özellikle ay sonunda diyeceğim. Evet, sizlere de güzel bir Ekim ayı diliyorum. Sevgili ebeveynler, görüşmek üzere.
Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan bebeklerimiz için bu ay onların mutlu olabileceği ya da böyle keyif alabileceği konulara odaklanmak adına desteklemeniz önemli olur. Sahne ve kürsü önünde olmak isteyecekler. Normalde yengeçler duyguları, duygularına daha böyle içe dönük, daha kabuğuna çekilmeyi seven de bir çocuktur. O yüzden bırakın kürsünün önüne çıksın sevgili ebeveynler. Dramalar, tiyatrolar, oyunlar, sizi eğlendirmeye çalışmaları gibi, yani bunlarla ilgilenecekler. Bunları yaparken çok daha tabii ki ketum, belki sizin gözünüzün içine bakabilir. Gerçekten beni beğeniyor mu ya da mutlu olacak mı diye. O yüzden de böyle onlara onay verin, e, takdir edin. Çok daha rahat ettiğini göreceksiniz. E, bunun dışında ev, yuva, aile alanında da önemli bir takım değişimleri gösteriyor bu dönemde. E, tutulma enerjisiyle birlikte yeniden burası hareketlenecektir. Yani evde vakit geçirmekten keyif aldıkları evet bir zaman dilimindeler. Daha kendi sözlerinin geçmesini isteyebilirler ev içerisinde, aile içerisinde, arkadaş ilişkilerinde böyle daha yoğun olabilir. Daha çabuk böyle alınabilir, daha çabuk küsebilir, kendini böyle geriye de çekebilir. O yüzden daha böyle kendi yolunu bulmasına ama bir yandan da kendini korumasına da tabii ki izin vermek önemli. Koç dolunayı ile birlikte de ayın ikinci yarısında toplumun önünde görünmek, bilinmek istiyorlar. Özellikle büyüklerle, dedelerle, anneannelerle olmak istiyorlar ve bu sürecin içerisinde dışarıdaki insanlardan da destek almak isteyecekler. Bir taraftan da böyle yeteneklerini göstermekten de inanılmaz mutlu olacaklar. Çok güzel bir Ekim ayı geçirmenizi diliyorum sevgili ebeveynler. Görüşmek üzere. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan bebeklerimiz için bu ay onlar evin içerisinde olmak, böyle daha böyle keyifli aktiviteler falan yapmak açısından gayet iyi görünüyor. Havalarda artık yavaş yavaş serinliyor. Filmler, çizgi filmler izlemek, beraber kitaplar okumak çok keyifli gelecek ve dışarı çok fazla çıkmak istemeyecektir. Bu dönem evin içerisinde hızlı bir takım değişimler varsa bunları hissedecek. O yüzden sürecin güvenli olduğunu, onun da fikrini, onayını aldığınızı, e, hani onun da sözlerinin kıymetli olduğunu onayladığınızı lütfen gösterin. Çünkü Aslan Burcu onaylandığını bilmek e, ister her şekilde. Tutulma etkisiyle de tabii ki kendini ortaya koymak, yeni kelimeler icat etmek adına da hareketli zamanlar. Bu dönemde aslında tabii öğrenmeye çok açık bir zamanda olacakları için onlar için böyle okuma, yazma, kitaplar gibi konularda bunları, bunları da çok merak ediyor olacaklar. Yine kardeşleriyle iletişimi, bunlar da çok fazla ön plana gelecektir. O yüzden bu dönemde yakın arkadaşları, kardeşleri, kuzenleriyle bir arada vakit geçirmeleri önemli olur ki ayın ikinci yarısı Koç burcundaki dolunayla birlikte seyahatler, yurt dışı, belki uzaktan birileri size gelecek, onlarla olan ilişkileri biraz daha bunlarla uğraşacaktır ki belki de böyle inandığı veya hayalindeki şeyler üzerine de bunu nasıl yapmak lazım gibi sizlerle böyle konuştuğu konularda olabilir. Güzel bir Ekim ayı diliyorum sevgili ebeveynler. Görüşmek üzere.
Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan bebeklerimiz bu dönem onların böyle finansal koşulları hız kazanıyor olacak. Belki çocuğunuz adına yapacağınız bazı yatırımlar için adım atabilirsiniz. Ayrıca yapılan bazı harcamalarda ipin ucu kaçabilir. Bunlar belki giyim, kuşam, dekorasyon ya da yapılacak bazı organizasyonlar için harcamalar olabilir. Bu zaman diliminde tabii çocuğunuza katı kurallarla ilerleme zamanı değil, daha yumuşak iletişimle ilerleme zamanı olacak. Hayal güçleri de çok yüksek olacağından masallar, hikayeler dinlemekten çok keyif alacaklar. Bir taraftan tabii onların öz değer duygusunu da sağlıklı bir şekilde geliştirmek önemli olacak bu süreçte. Kendisini e, sizlerden böyle onay alarak ilerlemek istiyorsa bazı yerlerde ufak ufak engellendiğini de sizler de düşünebilirsiniz. Daha zarif, daha sanatsal şeyleri üretmek de isteyebilir. Hani ona e, bu dönem yetenekleri konusunda lütfen destek olun, onu onaylayın. Kesinlikle daha rahat ha- e, harekete geçecektir. Yakınlarıyla, kardeş, kuzenleriyle planlar yapıyor ve görüşüyor olması da çok çok önemli. Kendini ifade etmek, konuşmak, anlatmak, okumak, öğrenmek, bunları çok daha merak ederek keyifle yapacaktır. Emin olabilirsiniz. Hepinize güzel bir Ekim ayı diliyorum sevgili ebeveynler. Görüşmek üzere. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan bebeklerimiz için bu ay Güneş Akrep burcuna geçene kadar zaten terazilerin sezonundayız. Çocuklarımız açısından yaratıcılıklarını ortaya koymak, sanat, zerafet, belki estetik gibi yeteneklerini ortaya koymak, kıyafetlerini seçmek, bir uyum yaratmak istedikleri bir zaman dilimi olacaktır. Kendilerini ifade etmelerine ve ortaya koymalarına lütfen izin verin. Bu dönem çok böyle dışarıya odaklı değiller. Daha çok kendilerine odaklılar. Bu da çocuklarımız için kendi isteklerini ortaya koymak şeklinde olacaktır. Bu ay içerisinde tabii Venüs zaten geçmişti ama Merkür'ün de Akrep geçişiyle birlikte ortak paylaşım içerisinde olacak çocuğunuz. Böyle daha kendi değerini ortaya koyma zamanı, paylaşımlarla ilgili bir takım konuları içerisinde de olacaklar. Sağlık olarak çabuk böyle hastalanmaya, soğuk algınlıklarına karşı açık oldukları da bir zaman olabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bunun dışında tabii iletişim, konuşmalar, okumak, yazmak gibi konularda da bir takım gündemleri olabilir ve teknolojik aletlere olan düşkünlüğü de gündeme gelmesiyle bu alanda böyle verilecek bazı kararlar da söz konusu olabilir. Şimdi Koç burcunda on yedi Ekim sonrasında bir dolunayımız var. Bu da demek oluyor ki evin içerisinde bir takım kurallar veya bazı değişimler nedeniyle böyle bazı baskı içeren durumlar oluşabilir ki bu da çocuğunuzun onu anlamadığınızı düşünmesine neden olabilir. Ama Terazi burcu yine de yumuşaktır. Çok fazla ses çıkarmaz ama yine de e, hani huzursuz da hissedebilir kendini. Güzel bir Ekim ayı diliyorum sevgili ebeveynler. Sizlere de görüşmek üzere.
Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan bebeklerimiz için bu ay itibariyle biraz zorlanabilirler. Kasım ayı sizler için daha iyi olacak. Her şeyi daha iyi alabildiğiniz bir fırsat ayı olacak. Ancak şimdi Ekim ayı ile birlikte tabii tutulma enerjisiyle birlikte onların kontrol dışı dediğimiz alanlarında gerçekleşecek ki bu alan hastaneler, kapalı alanları anlatır. Daha çabuk hastalanabilirler. Uykularının daha tetiklendiği, zor uyuduğu, yardıma ve desteğe daha fazla ihtiyaç duyduğu bir zaman diliminde olacaklar. O yüzden kendilerini ortaya koymak isterken bir şeyleri tam olarak nasıl yapacağını bilemediği için biraz fevri ya da keskin çıkışlar yaptığını düşünebilirsiniz. O yüzden bu ayı daha sakin, temkinli ve bir şeyleri daha akışına bırakarak ilerlemekte fayda var. on üç Ekim'de Merkür'ün Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte kendini çok fazla size ifade etmek isteyecektir. Böyle konuşması, okumaya olan düşkünlüğü, böyle kalemler, yazma, çizme, bunlara böyle ilgisi artabilir. Ancak Merkür'ün Uranüs'te de karşıtlık yapacağı için özellikle Ekim ayının sonunda, tabii ki diyorum, Ekim ayının sonuyla birlikte böyle aynı dili konuşamayabilirsiniz. Size bir konuda böyle inat yapabilir, kendi istediği olsun isteyecektir. İşte bu dönemde e, iletişimde tansiyon çıkarsa bu iki üç günlük dönemde hani bir şeylere tamam deyin geçin. E, yani bunun haricinde tabii baktığımızda bir de on yedi Ekim'de Koç dolunayımız da var ki bu da onların yani günlük rutinleri, bedenleri, sağlığıyla ilgili yine bağışıklığına özen göstermeniz, yeni bir takım alışkanlıklar kazandırmak için filan, yani bunlar için harekete geçilebilir. Akranlarıyla, kardeşleriyle e, burada belki güç savaşlarına girebilir. Hayır benim dediğim olsun diye yirmi üç Ekim'de de Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle yani Akrep sezonu başlıyor ve Kasım'la birlikte onlar da yeniliklere kucak açacaklar. Bu ay birazcık sabır diyoruz Akrep burçlarına. Sizlere de güzel bir ay olsun. Görüşmek üzere sevgili ebeveynler. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan bebeklerimiz için oldukça hareketli ve heyecanlı. Özellikle sosyal çevre içerisinde olan bir takım değişimler ve gelişmeler söz konusu. O nedenle çocuğunuzu böyle yeni arkadaş gruplarına dahil etmek veya onların böyle bir şekilde bireyselleştiğini görmek sizi biraz heyecanlandırabilir. Yalnız onun böyle ben özgürüm, burası benim alanım derken görebilirsiniz. Hiç şaşırmayın. Çünkü özgürlük onların zaten ruhlarında var. Bunu asla unutmayın. Şimdi çocuğunuzun geleceğine yönelik önemli kararlar alabilirsiniz. Bunlar gelecekte neler yapabileceklerine dair yeteneklerini keşfetmenize yönelik hareketler olabilir. Ayın ikinci yarısında akrep geçişleri olacak ki bu da çocuğunuz için birazcık içe dönmek demek. Daha sessiz kaldığını, geride durduğunu görebilirsiniz. Rüyaları çok aktif çalışacaktır bu dönemde. O yüzden onların uyku, uyku düzenleriyle ilgili biraz daha böyle iniş çıkışları olabilir. Enerjisinin düştüğünü görebilirsiniz zaman zaman maalesef ki. Şimdi on yedi Ekim'de ise Koç burcunda bir dolunayımız var. Bu çocuğunuzun yeteneklerini ortaya koyma zamanıdır. Aslında böyle onun daha içe çekilmeye, çekilmesine rağmen bazı yaylarda sahne ve kürsü önünde olmak isteyebilir.
Size kendini dinletmek isteyebilir. Oyunlar oynayarak coşkusunu burada yaşayabilir. Tabii ki e, yalnız burada düşmeye, sakarlıklara da açık zamanlar, hani hastalanmaya davetiye de çıkarabilir bu dolunay. O yüzden böyle evdeki köşelere dikkat edin. Daha bir özen gösterin. Özellikle Koç burcu baş bölgesiyle ilgili dedik ki bu bölgelere de ekstra dikkat diyorum. Sizlere de güzel bir Ekim ayı diliyorum. Sevgili ebeveynler, görüşmek üzere. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan bebeklerimiz için uzun vadeli gelecekleri hakkında yapılan işlerin böyle irili ufaklı çok büyük anlamı olacaktır. Şimdi tutulma etkisinde olduğumuz e, tabii ki bu ay içerisinde aslına bakarsanız onların altı aylık bir zamana yayılacak bir süreçleri var. O yüzden iyi planlar yapmak önemli. Sosyal çevre ve arkadaşlık ilişkileri de bir taraftan hız kazanacak ki gruplar, partiler içerisinde çok sık sık yer alabilirler. Arkadaşlarıyla birlikte kendi zevk aldığı alanları belki keşfedecek ve buralarda daha çok vakit geçirecekler. Sağlam kalıcı dostluklar kurmanın belki de ilk adımlarını attıkları bir zaman dilimi kesinlikle. Sadece ay sonunda arkadaşlarıyla iletişimsel bir takım sıkıntıları olabilir. Kendi istediğini belki buraya ortaya koymak ile arkadaşlarının dediklerini burada dinlemek arasında böyle gidip geldiği, arada kaldığı, bazı iniş çıkışların olduğu bir zaman dilimi olabilir. on yedi Ekim'de tabii Koç burcundaki dolunayımızın etkisiyle evin içerisinde bir takım değişimler olduğunu düşünebilir. Belki baba tarafı akrabalarıyla bir araya gelmeler, evin içerisinde koşturmacalar, hareketler söz konusu. Ve bu dönem içerisinde sizlerle de beraber e, aynı evin içerisinde güvende olmak isteyecek. Ancak evin içerisinde olan bir takım değişimleri de tam olarak e, anlamlandıramayabilir, korkabilir, endişelenebilir, biraz daha stresli bir şekilde kendini ortaya koyabilir. Hiç takılmayın, bu geçici bir dönem, e, hani daha bir şeyleri akışına bırakarak e, hareket etmesi için lütfen ona destek olun. Çünkü Oğlak burçları çok akışına bırakacak bir yapıda da değil, çok kontrollü ve mantıklı burçlar. Sizlere de güzel bir e, Ekim ayı diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan çocuklarımız için bu ay onların odakları ve koşturmacası, isteği ve arzusu hayallerini gerçekleştirmek. O yüzden biraz da dış dünyayı, uzakları, yabancıları, uzaktaki akrabalarını merak ediyor ve bu konularda size sorular soruyor ya da bu konularla ilgili bir şeyler yapmak istiyor olabilir. Belki bu ay koşturmacalar, eğitimler, seyahatler, yurt dışı, yabancılarla bağlantılı durumları ön plana getirebilir. Yeni bir dil eğitimine yönelik adımlar da atabilirsiniz. Hızlı ve hareketli bir dönem olacaktır kovalar için.
Evet, e, tabii ki onların on yedi Ekim'de Koç burcundaki dolunayla birlikte e, çocuğunuzun daha böyle kardeşleri, kuzenleri, yakın çevresiyle alakalı bazı konularda ön plana gelecek. Bir diğer yandan da kendini böyle ifade etme biçimi, kelimeler konuşması, okuma aşaması, o yaptığı belki zihinsel faaliyetler, belki de yaşına göre artık toplama, çıkarma gibi hani küçük işlemleri yapan bir yaştaysa da bunun gibi bir takım adımlar da söz konusu olabilir. Bazı korkuları ve endişeleri de olabilir. Bunlar normal şeylerdir. Hiç bunlara takılmayın. Bu dönemde Kova burcu, e, Kova burcuna aslında ne iyi gelecek derseniz Jüpiter de tabii ki onlara zaten olumlu bir açı atıyor. Arkadaşlarıyla bir arada olmaya özen gösterin. Arkadaşlarıyla bir arada olması bir kere kovalara çok çok iyi gelecektir bu süreç içerisinde. Tabii bir taraftan da akrep vurgusuyla birlikte onların böyle anne tarafıyla, akrabalarıyla ilgili anneanneler, dedeler, onlarla da daha çok vakitler geçirmek durumunda da kalabilirler. Ama kendi böyle fikirlerini göstermek isteyecektir. Daha güvenli bir şekilde bunları istiyorum, bunlar olsun dediğini duyabilirsiniz. Sizlere de güzel bir Ekim ayı diliyorum sevgili ebeveynler. Görüşmek üzere. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan çocuklarımız için Ekim ayı ile birlikte onların birazcık böyle içe dönük oldukları bir zaman dilimi. Daha kolay hasta olabildiğini, enerjisinin düşük olduğunu, bu zamanda endişesini, korkularını tam olarak böyle nasıl ortaya koyabileceğini bilemediği için bu dönemde uyku düzeninde, tuvalet eğitiminde böyle biraz daha karmaşa olabileceğini gösteriyor. Zaman tanımakta fayda var. Biliyorsunuz balık burçları etrafındaki enerjiler yoğunsa, hızlı değişimler varsa bunları daha fazla hissediyor ve hayatınızın o içerisindeki gelişmeler, gelişmeler ve değişimler varsa da bunları da çocuğunuz çok hissediyor olacaktır. Böyle daha rahat hissetmesi için bir kere destek olmakta fayda var. Biraz daha fazla ağladığını, huzursuzlaştığını maalesef ki görebilirsiniz. Ancak güzel bir haber var ki Akrep Burcu'na geçen gezegenlerin etkileriyle Balık burcu çocuğumuz hedeflerinin peşinden gitmek, hayallerinin peşinden koşmak için böyle çok güzel imkanları da olacaktır. Bu alanda yazma, çizme, anlatmak, konuşmak, kitaplarla ilgilenmek, seyahatler planlamak ya da gitmek, hayatı, evreni konuşmak, inançları konuşmak, seyahatler planlamak, hani buralarla ilgili belki maneviyatla, inançlarla ilgili konularda bir şeyleri geliştirmek açısından da çok güzel bir geçiştir. on yedi Ekim'de Koç dolunayı etkisiyle birlikte finansal konularla bağlantılı bir takım gelişmeler meydana geleceğini gösteriyor. Bu dönemde çocuğunuzun evde ya da çocuğunuzla alakalı bir takım parasal konularda harcamalar olabilir. Gelir gider dengesi yapmakla ilgili bir takım konular da olabilir. Ee, belki de çocuğunuz kendi yeteneklerini ortaya koyarken daha farklı, daha özgün bir şeyler yapmak da isteyebilir. Bir şeyleri düzenleyip sonra çok çabuk sıkıp sıkılıp yıkabilir. Yani bu hafiften hassas olan tavrı sizi panikletmesin. Çok uzun sürmeyecektir, merak etmeyin sevgili ebeveynler. Güzel bir Ekim ayı diliyorum sizlere de. Görüşmek üzere.